Bu gazetecilik böyle başladı. Ondan sonra da işte Ankara 66'da İsmet Paşa. Yalnız ben Milliyet'te fazla kalamadım. Milliyet'te yaz aylarında babalar tatile çıkıyor. Ruşen Arıkan, İlhan Demirel falan tanınmış büyük ismi yapmış fotoğrafçılar. Bizi çırak diye aldılar oraya. Yani beni Apti Refi Cevat Bey'in tavsiyesinde kıramadı, onu aldı oraya ama kadroda vermediler doğrusu. Engelleyenler de oldu. Şimdi ben hatırlıyorum, aradan çok zaman geçti. Hakikaten yani pek ele avuca sığacak, çalıştırılması kolay bir insan değildim ben. Demek ki ondan da zarar görmüş. 62 senesinde bir yıl sonra Türk Haberler Ajansı'na girdim. Milliyet'te duramadım yani. Kadri Kayabal rahmetli Türk Haberler Ajansı'nda epey çalıştım. Ondan sonra 64'te şeye girdim. Cumhuriyet Gazetesi'ne. Yecvet Güresin. Ve 66 yılında Hürriyet Gazetesi'nde arkadaşlarım artık tanındık tabii. Bunları da söylemek isimlerini hatırlayamıyorum pek şimdi. Ankara'ya parlamento muhabiri oldum ben. Parlamento, dış işleri ve bir meclis muhabiri. Nedense üç şeyi de bana verdiler. Ankara'nın o yeni yapılmıştı. Gökdelen, Udakule. 14. katında. Hürriyet Gazetesi oradaydı. Nevzat Ünlü. Cüneyt Arcayürek. Valla bindim trene gittim. Yani ben Ankara'yı hiç pek defalarca geçmişim ama sevemedim de Ankara'yı. Ankaralılar biraz asık suratlıdır yani. Akşamüstü Kızılay'a çıkardım, güleç adam arardık, böyle yüzü gülecek adam. Sonra Cüneyt Arcayürek bana dedi ki, Ankaralılar gülmez o kadar dedi. Burası, bunlar dedi, senin bildiğin gibi değil dedi. Hani Yahya Kemal Atatürk demiş ya, Ankara'yı niye sevmiyorsun, iyi bir tarafı yok mu Ankara'nın? Demiş var iyi tarafı, İstanbul'a gitmesi. Hakikaten akşam 9 trenine binip İstanbul'a gelmek çok zevkli olurdu Ankara'da. Ondan sonra İsmet İnönü ile işte tanıştık. Onun da başına bir iş açtım. Ondan sonra da bir daha da Ankara'da duramadık. Efendim şey oldu. Senato kuruldu ya, senato vardı. Bir zaman Türkiye'de 10 sene. Atatürk senatoyu istemiyor. İzmit basın toplantısında sormuşlar. Senato kuracak mısın? Katiyen razı değil ama haberleri yok. Kurdular işte 27 Mayısçılar senatoyu.
Senato kurulacak, seçimler yapılıyor falan. Yeni Mahalle İlçe Kongresi. Beni de aldılar götürdü, gittik kongre izlemeye. Falan. Kıyamet kopuyor İsmet Paşa. İlk defa gördüm ben. Mudanya'da. Daha öncesi var. Mudanya'da görüyordum, geliyordu. Ama böyle bu kadar yakın görmemiştim. Böyle kendini yerden yere atan insanlar gördüm orada İsmet Paşa'yı görmek için. Tapınıyorlardı ona yani. Bir tanesini yakaladım. Ne oluyor sana dedim adama. Ben dedi kıyamete kadar dedi İsmet Paşa'cıyım ben dedi. Biraz sonra konuşuyor İsmet Paşa. Orada hanımlar var. Beni almışlar şeye böyle bir basın masasına. Ben de yazıyorum. Orada Paşa bir şeyler söylüyor. Bir tanesi dedi ki Türkiye'nin son peygamberi bu dedi. Allah Allah. Bir de bakıyor kadın bana yazdı mı acaba diye bana. Aynı masada yan yana oturuyor kalabalık. Ben şöyle bir işaret koydum falan. Geldim büroya. Nevzat Bey'e dedim ki bak böyle söylüyorlar Halk Partililer dedim. Türkiye'nin son peygamberi. Yazalım mı biz bunu habere yazalım. Yazdık, gitti İstanbul'a haber. Ertesi günü gazete geldi. Manşet. Halk Partilerin son peygamber saydığı İnönü senato seçimlerini açtı. Eyvah, karıştı ortalık. Ankara'da Ali Utku vardı meclis muhabiri. O gün oydu mecliste nöbetçi. Akşam büroya geldi. Dedi ki paşa dedi sana görünme paşaya dedi. Kıyameti koparıyor dedi. Seni dedim perişan edecek dedi. Kaç birkaç gün Ankara'da durma dedi bana. Neden? Çıkmış adımı söylemiş mecliste. Muhabirin uydurmasıdır. Böyle bir şey yok. Kimse bana peygamber demişler. Büyüdü iş yani. Ve ben hakikaten Ankara'da duramadım.